Evet gençler.
Eski kaşarlar yeni kaşarları da yazabilirsin.
Dur bir dakika ya.
Yağmurla birlikte goller de başladı sizde.
Aynen.
Ya biz iyiyiz de geçen eksik yakalandık ya.
Şimdi
Yani ikinci yarı, ikinci yarı maçı
Ben gidince ne yapacaklar bir sor bakayım.
dur bir dakika oğlum, bir adam gibi bir röportaj vereyim ya.
kopardınız. Değil mi?
Rakibimiz Susmayalım.
Oğlum sen niye saklanıyorsun arkada? Geçsene.
Aynen.
Şimdi baş.
Rakibimiz e, bizden üst sıralardaydı. İyi bir takımdı. E, maçlarını seyretmiştik. Ona göre önlemler aldık. Bu önlemler işe yaradı. Gol yemeden galip geldik. Geçen maç e, talihsiz bir yenilgi aldık. Saha şartlarından dolayı alışamamıştık. Dördüncü maçında üçüncü galibiyetimiz. İnşallah seriye devam edeceğiz. Haziran yirmide lig bitiyor. E, açılış liginin e, ilk grubu. İnşallah ilk yediyi zorlayacağız bakalım yetişebilirsek. Arkadaşlarım da ayağına sağlık. Hepsi müthiş mücadele ettiler. Gelemeyen arkadaşlarımız var. Eren, Ahmet, Mehmet Ali, Zafer, Barış, Uğur Yılmaz, Gökçe, Uğur Yılmaz, Erdem.
Gökçe.
Bu galibiyet onlara gelsin. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bir şey söylemek isteyen var mı?
Hepsini şöyle hayvan. Geçen hafta gol attım.
Abi hepsi söyledi.
Bu hafta atamadım.
Bozma.
Taraftardan özür diliyorum.
Kaleci. Tamam.
Sonraki maçlar için arkadaşlara başarılar diliyorum.
Sağ olun gençler. Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar.